Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? Biz bugün Ela ile birlikte
İçecek challenge yapıyoruz.
içecek challenge yapıyoruz.
Challenge.
Burada on altı tane içeceğimiz var. Hepsini böyle kağıtlarla kapladık. İçinde ne olduğunu bilmiyoruz. Çünkü biz almadık. Bunları aldırdık. Paketlemesini yapmasını istedik kameramanımızdan. O da bizim için sağ olsun gitti, aldı ve paketlemesini yaptı. Biz de şimdi tadım yapacağız. Ee, on altı tane numarayı böyle yazdım. Ne olduğu, içinde hangi numara olduğu hiç belli değil. Bir Ela çekecek, bir ben çekeceğim ve tadlarını bilmeye çalışacağız. Mesela diyelim ki, efendim anneciğim, tamam.
Anne.
Mesela diyelim ki bir içeceğin içerisinde işte hem ananas var, hem mango var, hem mandalina var. Bir tanesini bilmesi yeterli.
Anne, diyelim ki ben şunu çıktı.
Evet.
Bilemedim.
Evet.
Bir puan.
Bir puan gidiyor Ela'dan. Ben, ben bilemezsem benden gidiyor.
Anne, şunun olduğu çok belli.
Evet.
Şunun olduğu çok belli.
Ama tamam, bunun ne olduğu belli. Arkadaşlar da anlamıştır. Ama bunun çeşitleri var. İşte içinde üzümlü olanı var, mandalinalı, ananaslı olanı var.
Ay.
E, onu bilmemiz lazım. Yani içinden bir meyvenin e, ismini söylememiz lazım. Ben bir kağıt kalem getiriyorum. Onu getirmeyi unutmuşum. Başlayalım. Evet, kağıt kalemimi aldım geldim. Bir tarafa Zeynep, bir tarafa Ela yazdım. Bakalım skor ne olacak? Ben de merak ediyorum. Hadi taş kağıt makas yapıp başlayalım. Önce kim başlayacak? Taş, kağıt, makas. Evet. Aldım. Evet, içinde ne oldu hiç belli değil. Şimdi on altı.
Nerede on altı?
Heh, tam da elime geldi. Şimdi evet, bu herkes anlamıştır bunun ne olduğunu. Ama bakalım ben neli olduğunu bilebilecek miyim? Dediğim gibi alan ben olmadığım için, Ela da yanımda olmadığı için şimdi neli alındı hiç bilmiyorum. Tadacağım. Sonra da açacağım, bakacağım. E, içindeki benim söylediğim meyve içinde var mı yok mu hep beraber göreceğiz. <laughs> Çok zor, gerçekten çok zor.
Hiç anlamıyorum. <laughs> Galiba meyve suyunun hepsini bitireceğim. Ya herhalde portakal vardır diye düşünüyorum. Sanki böyle bir portakal tadı alıyorum. Bir bakmak ister misin?
Direkt belli.
Ya ama sen söyleme.
Tamam.
Ben içinde bir portakal meyvesi olduğunu söylüyorum.
Wow.
Bakalım içinde gerçekten portakal var mı acaba? Evet, hepimizin tahmin ettiği meyve suyu. Ama içinde önemli olan portakalın olup olmaması.
Vay.
Evet, portakallı, mandalinalı, ananaslı karışık içecek. Şöyle portakal resmi de gözüküyor. Ben bir artı aldım. <laughs> Bir artı aldım Ela, bana bir artı. Sıra sende. Dur, kendime şöyle kocaman bir artı koydum.
Ben karamelden aldım.
Hadi bakalım. Aa, ödül koymadık.
Ben oyun alanı istiyorum.
Oyun alanı mı istiyorsun? Tamam. Sen on.
On. Dur bir bakayım onlar.
Ben de bu sırada düşüneyim ne ödül istiyorum. Dur anneciğim.
Onlardaydı galiba.
Kızım düşersin, gel böyle.
Burada.
Orada mı? Oo, şimdi Ela'cığım. Takalım bakalım. Evet, bakalım ne?
Um, ne olduğunu bakayım.
İç bakalım. Ay dur. <laughs>
Su.
Su mu? Bakın.
Gerçekten bakmadım.
Evet. <laughs>
Benim tadından belli oluyor değil mi?
Yani su arkadaşlar. Su kazandı. <laughs> Ela'ya da bir artı. Yani benim su almak hiç aklıma gelmezdi ama içecek yani nihayetinde su da doğru. Doğru bir karar vermiş. Evet. on dört.
On dört. Bakayım mı?
Dur. Şöyle bakalım şu on beş. Ah buldum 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 buldum. on dört. Şunu şöyle koyayım. Yani bu ya süt ya da meyve suyu. Yani bu kayısılı meyve suyu diyorum. Kayısılı.
Hmm, tamam aç. Anne ben de tadacağım.
<laughs> Canı çekiyor ya. <laughs> Anneciğim içersin video bittikten sonra. Kayısılı meyve suyu diyorum.
Hmm, çok güzel.
Sanki kayısı gibi şöyle turuncu bir şeyler gördüm ama.
Ay, Aydım, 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 lazım, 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 lazım.
Aa!
Nele?
Dıt dıt dıt.
Nele? Nele?
<laughs> Kayısılı kayısılı.
Bakayım. Ee, e.
Şeftalili.
Ya kayısı mı şeftali?
Şeftali. Şeftalili çıktı. Bilemedim. Ama kayısıya çok benziyor.
Evet ama.
Nasıl bilemedim?
<laughs>
Eksi aldım. Nasıl bilemedim ben bunu ya? Neyse, sen de bileme şimdi, <laughs> tamam mı? Çek bakalım. Bileme, bileme.
Anne hep en büyükleri hep bana çıkıyor ya. on beş.
on beş. on beş burada. on beş burada. on beş burada.
Anne ver bana, ver bana.
Bu da ya süt ya meyve suyu.
Um, ben de hiçbir şey anlamıyorum.
Rengine bak. Şuradan şuradan. Pipetten ne renk geliyor?
Beyaz. Süt. İstiyorum.
Süt ama neli süt? Yani tadı var mı? Boş, normal süt mü? Sade süt mü?
Sade.
Sade süt mü?
Anne açayım mı? Ay, muzlu süt.
Ela, inanamıyorum sana. Bunu bilemedin mi? Aa!
Anne bir tatsana. Hiç şey olmuyor.
Arkadaşlar biz kahvaltıdan yeni kalktığımız için böyle e, damak tadımız karışmış olabilir. Yani o yüzden net olarak da
Anne bir tatsana.
kızım bariz belli ya.
Hiç belli değil bana göre.
Yani normal süt gibi de doğru. Ama neyse, Ela'ya da kocaman bir eksi, eksi, eksi.
Anne, anne, anne ikimiz de ee, aynı eşit gidiyoruz.
Heh. Şu an eşitiz. Eşit gidiyoruz, evet.
Anne hep en büyük kağıtlar bana çıkıyor.
on bir.
On bir önlerdeydi.
Bakalım. on iki. on bir yazmadık mı ya?
Bak.
Heh, buldum, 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 buldum. on bir. on bir. Bu çok belli. <laughs> Anneciğim bittikten sonra video hepsi senin. <laughs> İçebilirsin.
Bariz belli.
Değil mi? Çikolatalı süt.
Videodan sonra ben bunu lıkır lıkır içerim.
Evet, çikolatalı süt.
İçeyim.
Bitirecek hepsini. Dur. Çikolatalı süt.
İçeyim.
Dur bak, ağzının tadı karışır, yapma.
Evet dur, kendime kocaman bir artı.
Anne sana yine bir dürüm ısmarlayayım mı?
Olur. Biz öyle ya oyun alanı ya dürüm. <laughs> Hadi seç.
Ben zaten dürüm ısmarlamakta bir şey yok.
Kaç? İki.
Önlerdeydi iki de.
Bir. Heh, burada. Burada, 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 burada.
Anne.
Burada.
Anne verir misin?
Tat bakalım.
Vereceğim.
Tamam.
Gerçekten bilemiyorum.
İçinde ne meyvesi vardır tahmin et.
Vişne.
Ne?
Vişne. Ah dur dur dur. Böğürtlenli. Yok ya da limonata, limonata. Limonata diyorum. Limonata diyorum.
Limonata mı? Son kararın mı? Son mu?
Anne dur.
<laughs> Hadi bu son hadi. Bil artık bitecek. Ne meyvesi vardır mesela içinde?
Hmm.
Da limonata da olabilir.
Anne. Şey, şey gibi bir tat geliyor. Vişne.
Vişne. Son kararın mı vişne?
Evet. Ya anne ama vişne su da böyle olamaz ki. Vişne diyorum ben yine de. Hadi.
Vişne mi?
Ay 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 ay
Dur. Evet, şeftali aromalı. Kızım şeftaliyle nasıl karıştırdın vişneyi ya?
Ver ver ver.
Aa.
Tatsana.
Yani biraz benziyor gibi ama bilemedim şimdi. Ela'ya eksi. <laughs> Ela bak iki eksin var, bir artın var.
Ya.
Benim iki artım var.
Ama şuydu ben.
Hayır bu benim.
Hayır neyse.
on iki.
Dur ben bakayım. Anne bak burada.
Tamam. on iki. Şuradan bir pipet alacağım.
Hmm. Anne niye içtin?
Bu şey. Bu sade süt.
Ben de bir tadayım.
Ama sen bak bilemiyorsun, ağız tadın karışıyor sonra damak tadın karışıyor.
Tamam tamam. Ben de bakarım.
Video bitsin hepsini iç. Hepsi senin. Evet, sade süt.
Sadece
Bildim. Ela sanki ben ka- ah elime döküldü. Sanki ben kazanacak gibiyim. Ne diyorsun?
olsun. Olsun.
Bir şey olmaz değil mi?
Sonuçta bir bu oyun.
Evet.
Kaybetmek de var, kazanmak da.
Evet. Hadi sıra sende.
Önemli. Hadi.
Hadi bakalım.
Anne dur.
Aç bakalım. Ay, elime de döküldü.
On üç.
Al burada on üç. Tat bakalım.
Ver bakalım, ver bakalım.
Döküldü hadi.
Çilekli süt. Var güzelim.
Çilekli süt mü? Dur tamam açalım bir dakika.
Gerçekten bak. Çilekli süt.
Sıkmadan. Aa evet. Sanki kırmızı çıktı ama daha süt mü değil mi onu bilmiyoruz. Bir dakika daha yazısı. Aa süt yazıyor evet.
Çilekli süt.
Tamam dur. Dur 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 gösterelim. Çilekli süt. Evet Ela'ya da bir
Artı.
artı. Evet sıra bende.
Şans diliyorum.
<laughs> Anneciğim teşekkür ederim. Evet bu altı.
Ben altı burada.
Evet.
Hmm. Oh, mis gibisin.
Aa, turuncu bir şey gözüküyor ama.
Ya ben...
Hmm. Ama neli? Tamam turuncu ya mandalina ya portakal ama hangisi? Arkadaşlar ben mandalina diyorum.
Aç, aç, aç.
Mandalina diyorum, mandalina diyorum.
Anne, ben de bunu çok seviyorum işte.
Dur, mandalina mı? Bir dakika.
Portakal.
Au, portakal. Damak tadın karışır şimdi bilemezsen. Olan o olacak. Eksi. Nasıl oldu ya? Ama aynı. Ela aynı mandalinaya benzemiyor mu tadı? Aa. Sağlık olsun. Çek bakalım.
Sen şey.
<laughs> Sağlık olsun. Çek bakalım.
Dokuz burada.
Dokuz. Al bakalım.
Anne.
Dur, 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 dur.
Merak ediyorum.
Heh.
Link.
Link. Neli link?
Çilekli link.
Çilekli link.
Bakayım. Çilekli link.
Dur. Sanki mi? Bir dakika. Daha belli değil ya.
Çilekli link.
Daha görmedik hangi meyveli.
Çilekli link.
Çilekli link arkadaşlar. Doğru bildi. Ela'ya artı.
Annemle çok e, şey varmış.
Ela, Ela şu anda eşitiz biliyor musun?
Gerçekten mi?
Evet. Şu an eşitiz. Evet.
Ne kadar kağıt.
Çekiyorum arkadaşlar.
Bir.
Bir. İşte burada. İşte burada. Bir.
E bu çok basit. <laughs> E bu çok basit.
E ne ne?
Hmm.
Ne?
Çok sağlıklıdır.
Bakayım.
Mm-mm. Kızım video bittikten sonra içsene. Bak bilemeyeceğim.
Ee, evet.
Bu bir ayran.
Anne ben bunu videodan sonra ayran içerim.
İç anneciğim.
Hem sağlıklı.
Evet gösterelim. Doğru mu? Evet doğru. Dur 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 dur.
Çok güzel ayran değil mi?
Evet çok güzel.
Ve çok sağlıklı. En sevdiğim içecek yok biber.
Arkadaşlar bol bol ayran için. Dur anneciğim sıkma, gösterelim arkadaşlara. Evet arkadaşlar bu bir ayran. Çek bakalım Ela'cığım.
Neyse.
Videodan sonra içersin hepsini.
Damak tadı
Hepsi senin. Hepsi senin, istediğini iç.
Sakin.
Sekiz. Bu mu?
Aa, evet.
Bu, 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 bu. Al bakalım.
Bakacağım sonra anne. Bu ne ya? Limonata.
Dur bakayım. Evet iki eksi. Ela'da iki eksi.
Limonata.
Bende. Limonata mı? Emin misin? Dur içine kaçtı pipeti.
Ne yapacağız?
Şöyle köşeden aldım. Hı. Sarı.
Limon.
Bakalım limonata mı? Vallahi kameramanımız da çok iyi almış yalnız. Gerçekten limonata. Diyordum ki yani bu kadar içeceği bulamayız herhalde diyordum ama bulmuş gerçekten. Sağ olsun bulmuş. Evet Ela'ya kocaman bir artı.
Sen.
Ela, ben ayranı bildim.
Efendim.
Evet artı koymamışım kendime. Tamam. Ela da bildi, ben de bildim. Şimdi sıra bende. Oh. Üç.
Burada gözümden.
Üç. Bakalım. Bu şey. Bu bir böğürtlenli mi?
Dur ben de bir tadayım mı?
Ya duramıyor var ya, duramıyor.
Hiç bilemedim.
Senin bunu bilmeme ihtimalin yok. Bence.
Ya, gerçekten bilemedim.
Bu şeyli ya. Bu ee, çok yani her zaman içtiğim bir şey ama böğürtlen mi karadut mu?
Anne.
Onu çıkarmaya çalışıyorum şimdi.
Anne bir tane meyve söyle işte. Son hakkım. Hadi.
Arkadaşlar bu şey karadut, karadut bu. Tamam. Bu karadutlu maden suyu.
Hmm,
Bakalım. Evet, karadut. Karadut ve frenk üzümü.
seçtim bile.
Evet, kendime bir artı, kendime bir artı, kendime bir artı.
Beş. Beş. Anne açacağım.
Evet, evet.
Hadi koy. Anne sana çıkan neydi?
Hadi bakalım. Yeter, yeter, <laughs> yeter.
Kola.
Kola mı? Tamam dur.
Ya.
Bakalım kola mı?
Ya anne ben.
Kolayı hemen bilir. Yani açmadan da diyorum kesin herhalde koladır.
Kola.
Çok içmiyor o yüzden. Tamam, hayır, ben kolaya izin vermiyorum çok fazla.
Çünkü böcek şey yapacağım.
Yok. <laughs> Evet arkadaşlar, bu bir kola. Ela'ya da kocaman bir artı.
Artı.
Şimdi Ela'cığım.
Anne eşit miyiz?
Evet, ben çekiyorum.
İnşallah da çıkmaz.
Yedi. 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 Bu neli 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 neli. Ya süt ya meyve suyu, kutusundan anlaşılıyor.
Ve
Bu bir vişneli meyve suyu. Vişneli meyve suyuna bayılırım.
ben de. Vişne. <laughs> Zaten
Evet, vişneli. Evet Ela'cığım, şimdi bunu bilirsen eşitiz.
dört. Dört. Dört.
Bilemezsen ben kazanıyorum.
İnşallah inşallah. E anne ben bakacağım.
İnşallah bilirsin Ela. Taş kağıt makas yaparız. O zaman eşit olursak kimin kazandığını öyle karar veririz.
Hmm. En sevmediğim şey.
Aa, alttan gözüktü ama sen bakma. Alttan gözüktü ama bakma.
<laughs>
Hadi. Hadi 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 hadi.
Sadeli maden suyu.
Sadeli maden suyu gibi gözüküyordu.
Anne hiç sevmiyorum.
Şişe açıldı alttan. Evet, sadeli maden suyu.
Hiç sevmiyorum ben bunu. Senin az önce şunu seviyorum ben.
Şimdi bakalım.
Taş.
Ela'nın bir, iki, üç, dört, beş, altı tane artısı var. bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, altı tane de bende var.
Düzgün otur anneciğim. Ee, yani biz bu durumda eşitiz. Taş kağıt makasla kimin kazandığına karar verelim diyorum ben. Ne dersiniz?
Evet.
Evet. O zaman bak, bak.
Bir de sana sürprizim vardı ama kötü bir sürpriz.
Ney?
Neyse. Vazgeçtim.
Ney?
Ağzımı patlayacaktım.
Ya hayır hayır, ağız bantlama yok.
Şaka yaptım.
Diğer videolarda da yapıyorsun. Yok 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 yok.
Şaka yaptım zaten.
Hadi. <laughs> Hadi taş.
Anneme kıyamadım.
Şöyle dur.
Anneme kıyamadım.
Şöyle dur bakalım.
Anneme kıyamadım.
Teşekkür ederim. Hadi bir, iki, üç. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Ela yendi. <laughs> Ela. Oyun alanı kazandın ha?
Kara kedi geleceğin.
O zaman şimdi arkadaşlar Ela oyun alanını kazandı ya. Biz Ela'yı götürdüğüm oyun alanında da bir video çekelim. Bundan sonraki videomuz oyun alanı videosu olsun. Ne dersin Ela? Tamam mı? Hem de arkadaşlara kazandığın hediyeyi annesinin yaptığını gösteririz. Tamam mı? Çak. Tebrik ediyorum seni. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Sen de iyi yarıştın.
Bak dayanamadı içiyor. Dayanamadı içiyor. <laughs> Arkadaşlar
Sen de iyi yarıştın. Ben de tebrik ederim. Sen de iyi yarıştın.
ben de iyi yarıştım evet. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ederiz. Biz sizi çok seviyoruz. Siz de videomuzu beğendiyseniz
Görüşürüz minik yıldızlarım. Küçük kalplerim, küçük civciklerim ve sizi çok seviyoruz. Ve küçük bulutlarım. Hepinizi çok seviyoruz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
evet, videomuza like atmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.